Binlerce yıl önce var olduğu söylenen kayıp bir kıta. İnsanların hayal gücünü yüzyıllardır besleyen gizemli bir uygarlık. Atlantis. Atlantis'in hikayesi ilk kez Antik Yunan filozofu Platon'un yazılarında ortaya çıktı. O, okyanusun ötesinde güçlü ve gelişmiş bir uygarlıktan söz etmişti. Efsanelere göre bu şehir, sütunlarla dolu tapınaklara, altın ve zenginliklerle süslenmiş görkemli saraylara sahipti. Ancak bir gün suların altında kayboldu. Kimi teorilere göre büyük depremler ve tsunamiler bu görkemli uygarlığı yok ederek denizin derinliklerine gömdü. Atlantis'in yeri konusunda farklı görüşler var. Akdeniz kıyıları, Karayip Adaları ve hatta Antarktika'nın buzulları. Bazıları ise bu uygarlığın ileri teknolojiye ve belki de uzaylılardan alınmış bilgilere sahip olduğuna inanıyor. Atlantis gerçekten yaşamış bir uygarlık mıydı? Yoksa insanlığın en büyük efsanelerinden biri mi? Cevap hala okyanusun derinliklerinde saklı.